Bizi yaptığını bir söyler misin bana şimdi?
Yaraların altından da iltihap akıyor.
Hasan gel buraya. Hasan.
Kanlı iltihap geliyor devamlı. Buraya bu şekil. Nefes de alamıyor uyurken devamlı horlayarak diye böyle ses çıkararak uyuyor. Nefes alamıyor çünkü. Bu boyun buradan kalkacak, ameliyat edilecek.
Hı. Doktor öyle mi diyor?
Ameliyat olacak. Doktor öyle dedi. Bu normalde olacak da bu Ankara saldırısından dolayı yok, şey bakıyor.
Şey mi, cildiyeci mi bakıyor? Kim bakan
Genel cerrahi bakıyor.
Genel cerrahi bakıyor. Şimdi de şey bakıyor, plastik cerrahi bakacak. Yani boyunu plastik cerrahi gönderdiler ama plastik cerrahi de Ankara saldırısından dolayı yer olmadığı için mecburen Ankara'da mecburen bizi eve gönderdi.
Nerede? Ankara'da mı? Buradaki hastane
Buradaki hastanelerde plastik cerrahi yok.
vardı bir ara.
Yok yok, şu an yok.
Yok burada.
Kapatmışlar mı? Bir doktor vardı ben biliyorum.
Kapatmışlar, yok. Evet, yok. Çünkü gittik biz çocuğu pansuman şeyle sedasyonlu pansuman yaptırıyorduk normalde.
Sedat.
Şey mi?
Uyutularak.
Kaymakamlıktan, belediyeden hiç gelen olmadı mı? İlgilenmediler mi?
Kimse gelen olmadı.
Hasan nerede abi?
Odada.
Hiç gelen olmadı kaymakamlıktan falan.
Odaya gel sen de.
Siz başvurdunuz mu?
Belediyeden de gelen olmadı.
Efendim önce kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Niyazi Oktay, Zehra'nın üvey babasıyım. Zehra 18 sefer ameliyat oldu. Zehra'nın şu an daha estetik ameliyatları var. Estetik ameliyatlarını yaptıramadık. Maddi gücümüz yetişmediği için.
Evet Oktay Bey, önce ameliyatlara girmeden önce olay nasıl oldu onu bir...
Olay 25 Mayıs 2015 tarihinde saat 3:15 civarında olmuş. İlk önce Ereğli Devlet Hastanesi'ne, Ereğli Devlet Hastanesi'nden de ambulansla Konya Meram Araştırma Hastanesi'ne gönderildi. 2 gün Konya Meram Araştırma Hastanesi'nde kaldık. Orada tedavisini yapamadılar. Ankara'ya sevk ettiler bizi. 27.5.2015'ten beri 10. ayın 11'ine kadar Ankara Numune Hastanesi Yanık Tedavi Merkezi'nde kaldık. Bu süre içerisinde 18 sefer ameliyat oldu. Gözünü kaybetti. Gözünü boşalttılar. Göz ameliyatı oldu. Kurtaramadılar. Ondan sonra işte bizi tedavisi bitti amacıyla buraya gönderdiler. Daha doğrusu tedavisi bitmedi de plastik cerrahide Ankara'daki bombalamadan dolayı plastik cerrahide yer olmadığı için bizi bir süreliğine Konya'ya evimize gönderdiler. Bu süre içerisinde de çocuğumuzun yaraları tekrar İltihaplanmaya başladı. İltihap geliyor. Kanlı iltihap geliyor. Yani işte görüyorsunuz durumunu. Olay böyle.
Şimdi iki çocuk annesi Zehra'yı bu duruma düşüren eski kocası da şu anda cezaevinde mi?
Evet, Ereğli kapalı cezaevinde yatıyor. Olay da çocuklara size çocukları göstereceğim diye internete gönderiyor. Çocukları yönlendiriyor. İnternet kafeye gittiklerinde çocuklar diyor ki internet kafede siz biraz bekleyin, ben çocukları evden alıp geleceğim diyor. Bir yarım saat falan bekledikten sonra diyor ki çocuklar uyuyor. Ben size çocuklara göstermeyeceğim. Evinize gidin diyor. Bunları dolmuşa yönlendiriyor. Dolmuşa bindiklerinde diyor ki nereye bindiniz mi dolmuşa? Bindik. Hangi dolmuşa bindiniz? İşte Orhaniye dolmuşuna bindik. Nerede ineceksiniz? Evin altındaki sokakta ineceğiz. Bu çocuklar dolmuşa binmeden bir saat evvel zaten gelmiş, orada hazırlığını yapmış. Kezzabın içerisine sentetik tiner, tuz ruhu, bali karıştırmış. Kezzabı güçlendirmiş. Çocuklar dolmuştan inip de bir 20 metre bilemediniz 30 metre yürüdükten sonra peşlerinden koşarak gelmiş, şşt şşt diye sesleniyor. Çocukların üzerine döküyor.
Hemen evinizin 100 metre ilerisinde mi oldu?
100 metre ilerisinde küçük kızımız Ezgi, anne koş ablamı öldürüyor diye bağırıyor. Bu sefer kalanı koşuyor, Ezgi'ye döküyor. Geri dönüyor, Zehra'nın kolundan tutuyor. Zehra'yı yere yatırıyor. Zehra'yı tekmelemeye başlıyor. Kafasına kafasına tekme vuruyor. Ondan sonra gidiyor, kaçıyor. Polisler yakalıyorlar.
Hı hı. Şu an cezaevinde.
Şu an cezaevinde.
Zehra'nın bundan sonra ne gibi ameliyatlar olması gerekiyor? Ne gibi müdahaleler gerekiyor?
Zehra'nın bundan sonra plastik cerrahide 3 tane boyun ameliyatı var. Ayrıyeten gene sırtında bir yarası var. Oradan ameliyat olacak. Bu ayağından derisini salatalık kabuğu gibi soyuyorlar. Greft diye tabir ediliyor. Onu yaraların üzerine yama yapıyorlar. Ayrıyeten de Zehra'nın işte estetik ameliyatları var. Bu estetik ameliyatlarında da bizim gücümüz, maddi durumumuz yok. Yetişemiyoruz.
İsterseniz.
Zehra'nın sağlık durumu şu an hastanede kaldığımızdan daha kötü. Çünkü artık Zehra kalkamıyor. Kalkmakta zorlanıyor daha doğrusu. Ve yaraların altından büyük bir iltihaplar akıyor. Enfeksiyon, tahminime göre enfeksiyon aldı. Çünkü odamız çok küçük, alanımız çok dar. Ama gidecek hiç başka bir yerimiz olmadığı için mecburuz buna katlanmaya. Başka da.
En son yapay göz mü takıldı Zehra'ya?
Zehra'ya yaklaşık bir ay öncesi protez göz takıldı. İşte vatandaşların vermiş olduğu valinin şu izniyle yaptıkları destekten dolayı teşekkür ediyorum tekrar. Kızımızın gözünü taktırdık, yapay gözünü. Bundan sonra yapılacak olan yardım da sadece kızımızın estetik olarak kaş, göz ve yüz kısmına yapılacak. Tekrar yardımlarını bekliyorum.
Konya Valiliği tarafından bir yardım kampanyası mı başlatıldı?
Evet.
Devam ediyor mu şu anda?
Devam ediyor.
Numarasını alalım sizden, söylerseniz onu.
Neyin?
O şahıs Gökhan Elber'in Ereğli kapalı cezaevinden başka bir kapalı cezaevine aktarılmasını istiyorum. Ereğli'de olmasını istemiyorum. Çünkü akrabaları tarafından biz tehdit ediliyoruz. Bizi rahatsız ediyorlar. O şahsın bu cezaevinde olmasını istemiyorum.
Bizi kokunu kurutacağım.
Bizim kökümüzü kurutacakmış. Bu kök kurutmasını da Sayın savcımıza duyurmak istiyorum buradan. Kök kurutmak nasıl bir şeymiş?
Buyur gibi kızım buyur.
Buyur canım, buyur.
Bir saniye dur. Devlet hastanesinin verdiği bir hizmet var. Evde bakım hizmeti. Ona başvurdunuz mu ya da geliniyor mu?
Şimdi biz başvurduk, geldiler ama onlar yanık tedavisinin pansumanını bilmiyorlar. Zehra normalde sedasyonlu, yani bayıltılarak pansuman yapılıyor. Onu da burada yaptıramıyoruz. Annesi işte evde kendisi yapıyor. Ondan dolayı da biz de beceremediğimiz için Zehra enfeksiyon kaptı.
Peki tam teşekküllü bir hastanede yatması için.
Tam teşekküllü bir hastanede yatması için şu anda bizim yani Zehra'yı götürecek bir hastane yok. Çünkü Ankara'daki Numune Hastanesi Zehra'nın yanık bölümü bizimle Zehra'nın işi bitti dedi. Bizi gönderdi. Fakat Zehra'nın bütün yaraları enfeksiyon kaptı şu anda. Hep iltihap geliyor. Kanlı iltihap geliyor. Pansumanını doğru yapamadık. İşte yaşadığımız yeri görüyorsunuz. Ufacık bir oda. 8 kişi yaşıyoruz. Biraz bizden, biraz bu görmüş olduğunuz sineklerden, ortamdan enfeksiyon kaptı Zehra. Çocuğumuzun tekrar gene eski sağlığına kavuşmasını istiyoruz. İşte görüyorsunuz halini. Eski haline bakın, şimdiki haline bakın Zehra'nın.
Oradan gelmişti. Abisi gelmişti.
Abisi mi var Zehra'nın?
Tabii canım, abisi var da o sevmez böyle şey. Dışarılarda dolanıyor, gittiler mi diye soruyor.
Gelsin ya, konuşalım ya. Öyle değiliz ki ya.
Yok.
Çekim yapmayız sen, önemli değil.
O şu anki